Bir gün uyandığınızda dışarı baktığınızı düşünün. Evinizin önünde sayamayacağınız kadar araba var. Bunlar Lamborghini, Porsche, Camaro, Supra, Charger ve Hellcat gibi onlarca pahalı ve özel markaların arabalarına sahip olduğunuzu hayal edin. Dönüp evinize baktığınızda ise gerçekten tabirine uyan bir saray yavrusu gördüğünüzü. Şimdi bu hayalleri bir kenara bırakıp bunları yaşadığınızı değil de gözlemlediğinizi düşünün. Bir YouTuber'ın gerçekten akıl almaz paraları olduğunu ve şatafat içinde yaşadığını, en pahalı arabaları sürüp en lüks otellerde kaldığını, en güzel yemekleri yiyip devamlı eğlenebilen birine. Tüm bunları yaparken günlük yaşantısını kaydedip düzenli olarak neredeyse her gün vlog paylaştığını, gelirinin kaynağı bilinmeyen, kim olduğu bilinmeyen gizemli bir adamın parayı hunharca harcayıp lüks içinde yaşamasını izlediğinizi düşünsenize. Belki de parasını yasal yollardan kazanmıştır. Belki ona kalan bir miras ya da çalışıp biriktirdiği paralarla iyi bir yatırım yapmıştır. Bu paralarla da şimdi emekliliğini yaşıyor, keyfine bakıyordur. Ya da belki de parasını gerçekten hak etmemiştir. Kimsenin haberdar olmadığı bir takım karanlık işler çevirmiştir. Tam elli milyon dolarlık bir servetin altına imza atan Omar Carrasquillo nasıl bu kadar para kazandı? Nasıl böyle bir yaşantısı var? Gerçekten bu kadar zengin biri parasını ne yaparak da kazanmış olabilir? Omar'ı tutuklatan ve otuz milyon dolarlık bir ceza almasını sağlayan ne olmuş olabilir? Selam, videoya geçmeden önce her ne kadar istemek hoşuma gitmese de videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bu tür geri dönüşler beni yeni bir video yapmakta fazlasıyla motive ediyor. Açıklamadaki bağlantıdan Discord sunucuma katılabilir. Video hakkındaki fikirlerinizi ve düşüncelerinizi belirten bir yorum bırakırsanız da çok sevinirim. İyi seyirler. Tam adıyla Bill Omar Carrasquillo altı Eylül bin dokuz yüz seksen altıda hayata gözlerini açtı. Normal bir çocukluk geçirdi demek doğru olmazdı. Çünkü gerçekten de felaket bir çocukluk geçirdi. otuz sekiz çocuğun olduğu bir evde doğmuş ve Amerika'nın pek de güvenli olmayan Kuzey Philadelphia bölgesinde büyümüştü. Ailesinin de onu doğru yetiştirdiği pek söylenemez. Babasının kabarık bir suç geçmişi vardı ve annesi Soledad o sadece bir çocukken bir aşırı doz uyuşturucu kullanımından hayatını kaybetti. Babası Julio ise bir uyuşturucu satıcısıydı ve Omar'a o sadece on iki yaşındayken crack kokain üretmeyi öğretti. Omar herhangi bir eğitim görmemişti ve çocukluğu boyunca sağdan sola sürüklendi. Bu kimi zaman akrabaları, bazen babası, bazen üvey ailesi olabiliyordu. Kendisi bu durumdan o kadar çok kötü etkilenmişti ki ileriki zamanlarda yaptığı bir açıklama üstüne düşününce gerçekten de tüyler ürpertici. Kendisi babasının bazı narkotik ve uyuşturucu olarak kullanılan ilaçlara erişim sağlaması için kendisini bir akıl hastanesine yatırdığını söylemişti. Tarihler on altı Mayıs iki bin on dokuzu gösterdiğinde Omi in a Hellcat adındaki bir YouTube kullanıcısı ilk videosunu yükledi. Bu videoya baktığınızda büyük bir malikane, onlarca araba görebiliyorsunuz. Kendisi videoda şunları söylüyor.
For those of you who are not familiar with me, I own a construction company called Reloaded Constructions.
I also in the process of opening a few clubs, sold a lot of my ventures, a lot of things that I do.
Bunca olan serveti hakkında ufak da olsa bir fikir veriyor Omi. Videonun kalanında ise şu an inşaat halinde olan sahibi olduğu bir gece kulübünü ve açılmaya hazır olan bir kulübü daha gösteriyor. Omi in a Hellcat ilk videolarında sık sık motivasyonel konuşmalar yapıp insanları hayallerinin peşinden koşmaya teşvik ediyor. Örnek olarak,
You know, um, eventually the sun is gonna shine. Just always remember that. Life sometimes get hard.
İlk başlarda günlük yaşantısını, işletmelerini paylaşan bir iş adamının kanalı olarak görünebilir. Hatta motivasyonel konuşmalar yaptığı, kitlesini bir şeyler yapmaları için ikna eden ve onları başarmaları gerektiğini söyleyen, ancak bu kanal belki de Omi'nin hayatı boyunca alacağı en kötü karar olacaktı. Sık sık videolar yüklemeye başlamıştı. Bu videolarda genellikle pahalı kıyafet alışverişleri ya da spor arabalar satın aldığı günlük videolardı ve belki hem içeriğinin çok ilgi çekici olmasından hem de çok samimi ve izleyicinin empati kurabileceği biri olmasındandır. YouTube'da çok hızlı yükseldi ve sadece iki ayda yüz bin abone barajını geçti. Birkaç ay sonra da üç yüz bin aboneye ulaştı. Bu kadar hızlı yükselen ve tanınırlığa sahip olan birinde tabii ki nasıl bu kadar zengin olduğu, bu kadar parayı nasıl bir araya getirdiğini soranlar oluyordu. Kendisi de bu konuyu konuşmaktan çekinmese de hep üstü kapalı ve çok bulanık cevaplar veriyordu. Bir uygulama geliştiricisi olduğunu ve bu uygulamayı çok büyük bir paraya sattığını devamlı söylüyor. Ancak hangi uygulama olduğunu veya ne kadara sattığı, nerede eğitim aldığı gibi soruları asla cevaplamıyordu. Yine de video yüklemeye devam eden ve aşırı lüks yaşam stilini göstermeye devam eden Omi bu sefer yanlış bir şey yapmıştı. YouTube'da bu kadar hızlı yükselmesi onun başını ağrıtacaktı. Çünkü bu kadar para ve lüks yaşam stili Sam amcanın, yani bilinen adıyla F B I'nin dikkatini çok çekmişti. F B I Omi hakkında bir soruşturma açtı ve ilk etapta beş milyon sekiz yüz yetmiş beş bin dolarına el koydu. Buna ek olarak Omi'nin sahip olduğu tam elli sekiz arabanın hepsine el konuldu. Bu arabalar arasında birkaç tane Lamborghini, bir Toyota Supra, birkaç tane lüks model Mercedes ve bir Bentley Supercontinental de bulunuyor. Bunların haricinde F B I Omi'ye ait yirmi bir mülke de el koydu. Bu mülklerin bazıları iş yerleri, bazıları evler, hatta aralarında birkaç tane malikane de bulunan milyonlarca dolar değerinde bir portföydü. Bu olay yaşanır yaşanmaz Omi in a Hellcat YouTube üzerinde bir canlı yayın açtı. Bu yayının adı F B I elimdeki her şeye el koydu. Bu canlı yayında Omi, F B I'nin onun peşinde olmasının sebebi vergi kaçakçılığı olduğunu söylüyordu. Bu ileride doğru çıkacak bir bilgi olsa da eksikti. Onların asıl endişesi bu değildi. Omi bu baskından sonra servetini kazanmasının asıl yolunu açıklamıştı. Kendisi Amerika'nın telif hakları kanunlarında bir açıklık bulmuş ve bu açıklıktan faydalanarak kendine özel bir I P T V sistemi kurmuştu. I P T V kaçak yayınların orijinal sağlayıcı yerine çok daha uygun bir fiyatı izleyiciye ulaştırıldığı illegal yayın yöntemine denir. Kendisi, Kaliforniya'da Jesse Gonzalez ve New York'ta Michael Baron adındaki üç ortağın ortak bir girişimiydi bu. Comcast, Verizon, DirecTV, H B O gibi ünlü yayın kanallarının dağıtımını ayda sadece on beş dolar gibi ufak bir ücrete sunuyordu. Burada bir not ekleyeceğim. Ayda on beş dolar az bir para gibi görünmese de Omi'nin dağıtımını yaptığı sadece büyük kanalları almak isteseniz bile aylık ücreti rahat bir şekilde üç yüz dolardan fazla olacaktır. Bu üç ortak Gears T V adındaki korsan yayın platformunu kurdu. İçerisinde Amerika'da düşünebileceğiniz her büyük yayın ve medya kanalı bulunuyordu. Peki bunu nasıl sağlamışlardı? Bu kadar kanal ve yayını tam çözünürlükte nasıl bu kadar uyguna sunabiliyorlardı?
Omi bu yayınlar için dağıtımını yapacağı kanalların üyeliklerini satın alıyordu ve aldığı her üyelikte kendisine yayınları izleyebilmesi için şirket tarafından bir televizyon kutusu hediye ediliyordu. Bu kutular aslında izlediğimiz televizyon programları ve canlı yayınları kriptik ve şifrelenmiş bir şekilde barındırır. Omi ise Çin'den aldığı birkaç şifre kırıcı ile kutuların şifresini kırmış, anlık olarak sunuyor ve Çin'den kiraladığı sunucularla bunları yansıtarak kolaylıkla insanlara izletebiliyordu. Aslında on milyonlarca dolarlık şemasının arkasında bu kadar basit bir iş programı vardı. Bu işi öncelikle internet üzerinde eklentiler üzerinden yürüten Omi, I P T V sektörüne girdiğinde haftalık üç ila beş bin dolar olan gelirini haftalık tam dört yüz bin dolara çıkarmıştı. Ancak çevresindeki kimse Omi'nin kazandığı bu gelirden haberdar değildi. Ailesi bile bilmiyordu. Gears T V için sunucularını büyüttü ve ilk büyük harcamasını yaptı. iki bin on altı model ellinci yıl özel bir Camaro S S'ti bu. Onun hayal arabasıydı. Yalnız Amerika bunlara bir yandan göz yummuyordu. İleride ortaya çıkacak kayıtlar Gears T V'nin o dönem otuz dört milyon dolar gelir oluşturduğunu ortaya çıkardı. Zaman içinde I P T V sağlayıcılarına uygulanan baskılar gittikçe arttırıldı. Önlemek için yeni önlemler alındı ve bu yüzden Gears T V önce aylık yirmi dolara, sonra otuz ve kırk dolarlara kadar çıktı. Bu durumdan tedirgin olan ve artık ayrılması gerektiğini düşünen Omi, uygulamadaki haklarını üçüncü bir partiye akıl uçurucu bir fiyata sattı. Tam kırk milyon dolara. Evet, kırk milyon dolar. Bu onun yaptığı en iyi hamlelerden biriydi çünkü kısa süre sonra Gears T V çöküşe sürüklendi ve kapandı. Ancak bu kadar para kazanmış ve hala gençken işi bırakması gereken Omi bunu yapmadı. Aksine gözünü hırs bürüdü ve parasının önemli bir kısmını daha gelişmiş olan, daha iyi bir arayüze sahip yeni bir I P T V olan Reloaded T V kurmaya harcadı. Piyasada hızla yükselen Reloaded T V en iyi ve en güvenilir sağlayıcılardan biri haline gelmesine rağmen kısa süre sonra kapatıldı. Hala nedeni tam olarak bilinmiyor ama Omi artık piyasanın öldüğünü düşündü ve bu işten sıkıldığı için kapattığı söyleniyor. Yine de Omi F B I'nin bu baskınından sonra bazı işyerlerini ve nakit parasını elinde tutabilmiş, o yüzden hayatına sorunsuz devam edebilmişti. Tabii ki de bu dönemde video yükletmeyi de aksatmadı. Ancak ikinci darbe henüz gelmemişti. Soruşturma devam ederken iki bin yirmi birin Eylül ayında F B I Omi'yi yeniden ziyaret etti. Omi vergi kaçakçılığı, telif hakları ihlali ve para aklamayla suçlanıyor ve tam beş yüz on dört yıl hapis cezasıyla karşı karşıya bırakıldı. Basına ve YouTube hesabına karşı masum olduğunu söylese de Omi iki bin yirmi iki Şubat ayında suçlamaları kabul etti. iki bin yirmi üç yılının Mart ayında da beş buçuk yıllık bir hapis cezası ve tam otuz milyon dolarlık bir ceza aldı. Kendisine ait bütün arabalar ve bütün mücevherleri ise online açık arttırma aracılığıyla satıldı. Bugün Instagram hesabı hala menajeri tarafından işletiliyor ve birkaç ay sonra hapisten çıkacağı söyleniyor. Ancak artık parası olmadan hayatta kalır mı orası bilinmez.